Hayır, hayır, ben kazandım. Ben kazandım. Ulan adam Muslera'ya Fransız dedi. Herkes her şeyi unutabilir şu saatten sonra. <laughs>
Bul Bizi'nin bu bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Bu hafta geçen haftalara oranla farklı bir şey yapacağız. Şöyle ki hemen sorumuzla giriyorum. Formatı zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsanız eski videolarımız hemen şurada. Bu hafta yanıtlayacağınız soru şu olacak. Türkiye Süper Ligi'nde
Evet.
en çok forma giyen yabancı ülkeleri soruyorum. Şimdi ülkeleri soruyorum ya, bu ülkeler kaç tane oyuncusu bizim ülkemizde oynamışa göre sıralandı ve bunu tahmin edeceksiniz. Ama geçen haftaki bölümlere kıyasla şöyle bir değişikliğimiz var. Bu mensup olduğu ülkelerden birer futbolcu soracağım size birer tüyo vererek. Bunları tahmin etmeye çalışacaksınız. Yani önce sayıyı tahmin edeceksiniz. En yakın olana ilk sırayı vereceğim. Bu. Evet. Herkes anladığına göre şimdi geçen programdaki sıramızın tam tersi şeklinde ilerleyeceğiz. Atilla Bey sizinle başlayacağız.
Teşekkürler Süpermen.
En çok forma giydiren ülke kimdir?
Brezilya.
Evet.
Brezilya birinci sıradaydı.
Yeah.
Çok seri bir şekilde sizden tahminleri almak istiyorum. Kaç forma giydirmiştir?
Şu an futbolcu sayısı mı, forma sayısını istiyorsun?
Kaç farklı futbolcu giydirmiştir?
Kaç Brezilyalı oyuncu Türkiye Süper Ligi'nde forma giymiş?
Oynamıştır aynen.
Doğrudur. Doğrudur.
<laughs> Allah Allah.
Sizin anlamanız için daha açık cümleler kuracağım. Evet. Tahminleri alalım. Herkes hazır gibi.
Yok lan, 212 ne la?
212, 178, 1200 ne lan?
1200 ne ya?
<laughs> Evet.
<laughs>
En yakın tahmini 212 ne lan diyen Uluç değil tabii ki Emre Bey alıyor. Çünkü Brezilya'dan 310 oyuncu forma giymiş Süper Lig'de.
İmkansız.
Şimdi Emre Bey en yakın siz olduğunuz için sizinle başlıyorum. Tek bir kelimeyle, bir kelime veya iki kelimeyle tüyoları vereceğim. Öyle cümle şeklinde değil. Edson.
Beton.
Betson.
Alex de Souza.
Alex de Souza ile 5 puanı daha sahibi oluyor Emre Bey. Ve 5 puanı hanesine yazdırıyor.
Kaç kişi forma giymiş?
Efendim?
Kaç kişi forma giymiş?
310.
310.
310.
Evet, şimdi sırada Uluç Bey var. Ülke alalım.
Portekiz.
Portekiz 7. sıradaydı.
5 puanın sahibi oluyor Uluç Bey. Evet. Kaç forma giydirmiştir Portekiz bize?
Ben hazırım.
Bir dakika.
Abi çok tuhaf yerlere gidecek bu format.
Bir dakika ya, şöyle yapacağım.
Kaç Portekizli oyuncu Türkiye Süper Ligi'nde forma giymiştir Emre Bey?
Hazırım.
Hazırsak alalım tahminleri. Wow. Umur Bey çok yakın. 72 forma giydirmişler bizde.
72.
Umur Bey size ilk şeyim. Faslı öptü.
Ben buldum.
Pasta öptü ne lan?
Önce Umur Bey de tüyomuz. 5 saniyeniz var.
Bulamadım galiba.
Ben de bulamadım.
Ben de buldum.
Atıyorum şu anda.
Ben de buldum. Hangimiz verecek? <laughs> Neye göre vereceğiz?
Quaresma. Quaresma abi attım.
İkinci yakın yanlış hatırlamıyorsam Uluç Bey'di 50 ile.
Evet. Bak.
Evet. Uluç Bey size alalım.
Söyleyeyim mi? Pepe.
Evet. Pepe doğru cevap. Abi Dünya Kupası'nda kafasını öpüyor ya faslı oyuncu.
Abi biz medyatik değiliz.
Evet.
Biz sporun başarısıyla ilgileniyoruz.
Peki abi.
Abi Pepe Quaresma'dan daha mı çok forma giymiş ya?
Yok. En çok forma giyen değil. Bir oyuncu seçiyorum o şeyden. Ona göre bir tüyo veriyorum ben.
Ha, konuyla alakası yok, anladım, tamam.
Tabii tabii. Evet Emre Bey sizinle değil. Umur Bey'le devam ediyorum.
Evet.
Bayağı anlamışım formatı bu arada.
Ben hemen hiç düşünmedim bunu.
<clears throat> Şu ana kadar ikisini bildiniz bu arada.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bazen sıkıntı yaşanıyordu bu konuda.
Hadi abi.
Umur Bey pas geçeceğim size eğer cevap vermezseniz.
Hiç aklıma gelmiyor biliyor musun?
Bir tane ülke söyleyeceksin oğlum.
Yani abi söylerim ülkeyi de değildir yani.
E tamam söyle.
İspanya.
Ya söyle işte.
Sizce İspanya demeyeceğim. Geçiyorum.
İşte yoktur yani.
Emre Bey sıra sizde.
O kadar kolay değilmiş değil mi Emrecan?
Evet.
<laughs> Net.
İngiltere.
İmkansız.
İngiltere gerçekten imkansız Emre Bey.
İmkansız.
Sıra bende mi?
Atilla Bey sizde sıra.
Almanya.
Almanya ikinci sıradaydı.
Abi bunu nasıl atladık ya?
Almanya ikinci sıradaydı. Tebrik ediyorum Atilla Bey. İlk ikiyi direkt Atilla Bey bildi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Geçen programdan sonra çok hırslandım.
Kaç oyuncusu Almanya'nın Türkiye Süper Ligi'nde forma giymiştir?
Ben hazırım.
Bunlar bu arada Alman futbolcu değil ha. Hepsi Türk futbolcu.
Hepsi demeyelim de.
<laughs>
Yani %70'i.
Alalım tahminleri. Evet, en yakın tahmini Uluç Bey yapıyor. 117 Alman futbolcu Türkiye Süper
117.
İkinci sırada benim en azından.
Ligi'nde forma giymiş.
Abi 2 ile 7 arasındaki makas ne kadar dar?
Evet.
Ya böyle şaşırırsın.
Ben aksini iddia etmedim Emre Bey. Evet. Tek bir kelime söyleyeceğim Uluç Bey. Hazır mısınız?
Hazırım.
2 gram sohbet etmeyelim.
Çay.
Ne?
Çay.
Podolski.
Podolski.
Aman.
5 puanın daha sahibi oluyor Uluç Bey.
Adamlar bile öğrettiler işler işte. Böyle Fenerliler.
Ve evet.
Puan durumunu bir alabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki Atilla Bey 35 puanla birinci, Uluç Bey 15 puanla ikinciyken Emre Bey 5 puana sahip, Umur Bey ise hala ülke düşünüyor 0 puanda. Evet, şimdi sıramız Uluç Bey'de.
Abi inanılmaz.
Romanya.
Ah ben diyecektim ya.
Romanya 8. sıradaydı.
Ben de dipleri buluyorum hep, hadi bakalım.
8. sıradaydı ve Uluç Bey bununla beraber 4 puan daha hanesine ekliyor. Tahminleri hazırladıysanız alalım hızlıca. Artık formata hakimsiniz.
Aynen, kolay format.
Alalım tahminleri. Ve Uluç Bey nokta atışı yaparak tam
Artı 5'i de aldım mı?
5 puanın sahibi oluyor. Şimdi soruyu soracağım.
Ah tamam. Bir ekstradan 5'i aldım yani.
24'e çıkardınız puanınızı.
O kadar belli ki Hacı'yı soracağın yani böyle bir şey olamaz.
İsabetli.
Yo.
Bu kadar da olmaz.
Geliyor soru, hazır mısınız?
Hazırız.
Panterim.
Abi lütfen, lütfen benim cevap verme.
Panku.
Daniel Panku doğru cevaptı. Atilla Bey'in içinde kaldı.
Ati bu arada bir şey söyleyeceğim.
Abi, bulamazdın.
Konuşmasan bulamazdım.
Bulamazdın. Biliyorum. Bulamayacağını biliyorum abi. Daniel Gabriel Panku.
Konuşmasan kalacaktım öyle.
Ve evet. Uluç Bey küçük bir hintle beraber puanını 29'a
Diyemeyecektim.
Hayır, orada sıkıntı da şu.
yaklaştırıyor.
En uzak bendim. Bana gelene kadar illa biri bilirdi. Bari sen kazan.
Muhtemelen. Muhtemelen. Evet. Şimdi sıra Umur Bey'de. Umur Bey, bulabiliriz mi bu ülke?
Hayır.
Abi.
Allah Allah.
Aa bulamadım ya. Dı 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 dın, dı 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 dın.
Pas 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 artık.
Artık bir geri sayım alalım artık ya.
Geçelim. Geçtik Umur Bey, üzgünüz. Bir ülke sallayın. Bir ülke sallayın benim için.
Hayır geçti ama yani.
Yok, sallasın bir ülke ismi de biliyordur yani.
Sal pas.
Pas mı?
Evet.
Emre Bey, sizinle devam ediyoruz.
Bulgar.
Bulgar mı? Bulgaristan demek istediniz ülke olarak. Ama Bulgaristan maalesef listemizde yok.
Evet. Nasıl yok ya?
Abi adam
Komşu komşuya. Kız aldık kız verdik yani. Bu ülkenin durumu yoktu uzun zamanlar oradan buradan oyuncu getirelim.
ev
Bulgaristan'dan getirecek.
alakası.
Nasıl ne alakası var? Romanya niye var?
Abi ne?
Yakın diye hemen biner gelir diye lazım olma durumunda yani.
Bu bakış açısıyla kimse bakmamıştır şu ana kadar muhtemelen. Ama programı izledikten sonra bence bunun önemli bir impact'ı olacak diye düşünüyorum.
Galiba evet.
Irak'tan hemen futbolcu yapalım.
Ya 20 yıl önceye kadar bu ülkede futbolcular arabayla kaçırılıp transfer ediliyordu. Yani bunun yakın olmasının gerçekten önemi yok mu?
Yok. Cevap vermek istiyorum ben ya. Ben artık sıram bana geldi. Ben konuşmak istiyorum ya.
Evet.
Evet, galiba sıra bende.
Atilla Bey buyurun.
Hollanda.
Hollanda.
Gurbetçi efektini unuttuk ya.
Yok maalesef.
Aha yok mu?
<laughs>
<laughs> Hemen biri atladı.
Almanya'dan sonra oradan bir yürürüm dedim ama olmadı be.
Uluç Bey sizdeyiz.
Bosna Hersek.
Bosna, ya siz demin ekrana baktınız. Ben böyle kuş kulağım.
Yok, not alıyorum ülkeleri sıra sıra.
Bosna Hersek 3. sıradaydı.
Allah Allah.
Abi ne alakası var ya?
Evet. Uluç Bey'e 10 puan kazandırdı.
Ya bunlar eski dönemler işte, muhtemelen biz hatırlamıyoruz.
Evet. Ne kadar oyuncu forma giymiştir Bosna Hersek'ten? Hazırsa alalım seri şekilde.
Bu kadar değildir. Bu kadardır.
Uluç Bey yine en yakın tahmini yapıyor. 109 oyuncusu forma giymiş.
Nice.
Ve tüyonuzu veriyorum.
Ver.
Manchester United.
Şey. Boliç.
Ne Bolic?
Elvir.
Elvir Bolic. 5 puan daha kazandı.
Baliç'le Boliç'i karıştıracaktım. <laughs> Karıştırmadım orayı.
<laughs> Evet.
Ülke daha
Umur Bey sizinle devam ediyoruz. Bu arada puan durumunu söyleyeyim. Umur Bey hala 0 puanda.
Ben galiba 0 puanla bitireceğim yani.
Uluç Bey 44 puanla birinciyken Atilla Bey 35 puanda. Emre Bey ise 5 puanda Bulgarları düşünüyor hala.
<laughs>
Evet Umur Bey.
Düşündün mü kardeşim?
Düşündüm.
Evet. Alalım. Biz de duyabilir miyiz?
Bulamadım. Atıyorum şu anda ülke İtalya.
İtalya.
var mı?
Maalesef yok.
Yoktur abi. Adam gelmez Türkiye'ye.
Ben dördüncüyü söylüyorum.
Hemen alalım.
İddialıyım. Fransa.
Yok, dördüncü bende.
Fransa. İlk onda değil. Atilla Bey devam edelim.
Dördüncü bende bak.
Senegal.
Senegal 10. sıradaydı.
O da listemde vardı.
Ya yoktan iyidir ya.
Tahminleri alalım hızlıca. Atilla Bey adım adım yaklaşıyor olacak. Küçük adımlar ama olsun. Evet.
Abi o kadar gurbetçi var. Fransa'da da var. Niye gelmemiş bunlar buraya?
Abi büyük düşün.
Kız alıp kız vermemişlerdir belki.
Evet, tahminleri alalım. Kaç yazdınız Atilla Bey? 54 mü?
54.
54 ile en yakın tahmini Atilla Bey yapıyor. 68 Senegalli oyuncu forma giymiş.
Abi 9'u 9.
Hemen
Şşş, Ateş. Belki yanlış not almışlardır. Sus. Sus.
eşit de olabilir bu arada yani. Tek bir ihtimal yok.
Tabii ki gayet tabii.
Bu bilgilerin gelecekte beynimde kaplayacağı yerden hiç memnun değilim ben.
<laughs>
<laughs> Saçma sapan
Evet, tüyomu alabilir miyim?
Evet.
masalarda birden Senegal'den kaç oyuncu oynatmışız biliyor musun falan diye.
Geliyor Yunus.
Mülteci sorunu.
Rövaşata.
Easy.
Musa Sow.
Oo.
Musa Sow tabii ki.
Oğlum Beşiktaş'a en çok gol atan Fenerlerden bir tanesi. Nasıl unutabilirim yani?
42 puanla Fenerleri gururlandıran bir cevap veriyor Atilla Bey. Teşekkür ederiz.
Üzgünüm.
Adam Muslera'ya Fransız dedi. Herkes her şeyi unutabilir şu saatten sonra.
<laughs> Ondan beri Umur Bey toparlamadı. 0 puanla devam.
Bu arada dalga geçiyordum. Lütfen Galatasaraylılığım sarsılmasın abi.
O bence sahne senin de biraz sarsılmıştır ya.
Fatih Terim bölümüyle de gördük. Tabii. Uluç Bey, buyurun.
Geliyor. Dördüncü değil ama.
Hadi bakalım.
Dördüncüyü saklıyorum. Nijerya.
Nijerya 5. sıradaydı.
<laughs> Ben 4 bende.
Cidden bir yerlerden bakıyor sanki Uluç Bey ama bilemedim.
Oğlum sahne senin de ben hazırladım ya bu soruları size.
Öyle mi? Nasıl yani?
Ya bunları
<laughs>
Nasıl lan?
totaline hazırlamadım ama üç büyüklerde en çok hangi takımdan futbolcu var biliyorum. Oradan gidiyorum şu an.
Hangi ülkede?
Hangi ülkeden?
Hangi ülkeden aynı?
Evet, tahminleri alalım. 2 tane 98 geldi. Çok enteresan. Ama en yakın tahmini yine Uluç Bey yapıyor.
<laughs> Allah Allah.
87 forma giyilmiş Nijerya'dan.
Nice. Nijeryalı kim var bilmiyorum.
Tiyonuz geliyor Uluç Bey.
Uluç kaç yazmıştı?
85.
85 yazmıştı.
Ettim seni tebrik ike.
<laughs>
Tiyonuz geliyor. Yine kaçırdım.
Ya Emenike mi?
Buraya cricket sound alabilir miyiz? <laughs>
<laughs> Emenike doğru cevap.
<laughs> Benim ipucum daha güzeldi.
<laughs> Evet, daha güzeldi. Kıskandım şöyle bir keşke yazsaydım diye.
Kaçtı? Kaç yazmadım ben.
87.
87'ydi.
87. Okey.
Söylüyorum dördüncüyü.
Yok, Umur Bey'de sıra. Ha, geçiyor muyuz Umur Bey'e artık?
Ben Emrecan'ın söylediklerini bayağı bir düşündüm. Komşu olayı mantıklı. Irak diyorum.
<laughs>
Yok Nahçıvan biraz. <laughs>
Yok abi. Yok yani gelmiyor. Belçika.
Belçika söylendi.
Belçika.
Öyle mi?
Belçika söylenmişti.
Dağıt.
Ama 12. olduğu için yani 0 puanla bitirirseniz bir puan vereceğim size Belçika
Belçika söylenmedi ya.
Tamam Allah razı olsun.
cevabını.
Söylüyorum.
Belçika geçen bölümde söylendi.
Dördüncüyü söylüyorum.
Geçen bölümde.
Ha, öyle mi? Güney Afrika.
Yok.
Güney Afrika maalesef.
Abi bu ne saçma sapan iş.
Abi 90'lara gidin.
Bu niye saçma? Hani Bulgaristan
90'lara 90'lara.
Bir dakika abi ben de.
Ha buldum. Bir daha söyleyebilir miyim?
Dur lan.
Hayır, hayır, hayır.
Gana.
son haklar dönerken Gana'yla Atilla Bey bir tane daha biliyor.
Ne kanası ya.
6.ydı Gana.
<laughs> Allah Allah.
Nijerya kaçtı ya?
Gana nasıl 6. lan?
5'ti.
Nijerya 5.
Ay kaç tane oyuncuydu? 87.
87.
Evet, tahminleri alalım seri bir şekilde.
Kesin Apyah
Bana kaç oyuncuydu?
Çok yakın zaten arkadaşlar.
ya bu arada. Kesin Apyah.
Umur.
Abi benim kazanma ihtimalim kalmadı bu arada.
Bu ne oğlum?
Umur da Emrecan da 79 yazmış değil mi?
Aa,
Evet.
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 aynı anda o zaman ilk kim söylerse.
Evet, ikiniz de aynı anda tahmin yürüteceksiniz. 74 maçta forma giymiş Ganalılar. 74 oyuncusu forma giymiş daha doğrusu.
İpucu.
Apya.
Hazır mısınız?
Ganalıyım.
Apya. Apya.
Umur ve Emre. Geliyor sorunuz. Piyonuz Üzülme Volkan.
Apya.
Doğru.
<laughs>
Ben bu arada Gana'yı söylerken direkt Apya'yı düşünerek Gana dedim zaten.
<laughs>
Kalk Apya kalk. Allah'ın dediği olur. <laughs>
<laughs>
Gana kaçıncı da sıradaydı?
6.
6.
Gana 6. sıradaydı Umur Bey.
Ati. Çok korkutuyorsun beni.
Siz öğrenmek için mi yazıyorsunuz peki? Yani puan alamıyorsunuz ya. <laughs> Listeyi siz de mi oluşturuyorsunuz?
Hayır, oradan bir tahminde bulunuyorum.
<laughs> Şu an puan durumunu alabilir miyiz?
Tabii ki seve seve. Uluç Bey 56 puanda, Atilla Bey 48, Emre Bey 10 puanda.
Ben?
Umur Bey'i rezil etmemek için puan söylemiyorum.
Abi ben de bildim ya.
Ne bildin abi?
Ne bildiniz?
Nerede bildin?
Ne bildiniz
Abi
Nerede bildin?
istiyorsunuz?
Emrecan'la demedik mi abi?
İlk başlarken Umur Bey dediğinde adını bildin.
Oradan puan almıyor muyum?
Başka hiçbir şey yok.
<laughs>
<laughs>
Emrecan'la aynı tahmini yapmadım mı abi ben?
Rakamsal yaklaştınız da.
Aa, evet.
E bildim.
Ama şey orada doğru tahminle sen gene 3 puan vermiyor musun neticede yani?
Yok, vermiyorum.
Vermen lazım.
Direkt isme veriyorum.
Abi
Sadece sıralamayı belirliyor.
Ha.
böyle arkadaşını koruyan bir insan daha
Tabii.
Oğlum hiçbirimiz almamışız, ağlama.
görmedim ben.
Kimse almadı şu ana kadar Umur Bey.
Alsak fark daha da açılacak öyle düşün.
Gerçekten yani.
Evet. Atilla Bey'i geçtik. Uluç Bey, son hakkınız.
Aa, söylemedik ya Ati.
Söyledim.
Oğlum Gana dedim.
Ha doğru.
74 çıktı. Apyah bilindi. Umur itiraz etti.
Doğru. Haklısın haklısın. Dördüncüyü söylüyorum. Sırbistan.
Abi deme.
Sırbistan 4. sıradaydı. Ben bilmiyorum.
90'lardan sonra aklına geldi değil mi Emrecan?
Evet abi.
<laughs>
Oğuz Kosova kaçta?
Kosova yok. Bir tane daha var onu da biliyorum. Ama emin değilim.
Son hakkınızda sessizlik, sessizlik. Rakamları alalım sadece.
Abi, abi bu
Bir dakika.
Efendim Umur Bey.
yani böyle yanlı bir program ben görmedim. Uluç Bey burada kazanıyor.
Kazanacağım
Ağlama oğlum.
Adam biliyor.
biliyorum.
Adam format hazırlamış.
Biliyorum genel kültür yapacak bir şey yok.
Abi genel kültürü var adamın. Yapacak bir şey yok. Sizinki yoksa evet,
Hazır mıyız ya?
Genel kültürüne sıçayım ya.
buyurun alalım.
Hayır, ülke de sallayamıyor abi. Aa, Emrecan yeter artık ama ya.
Ve Emre ve Atilla Bey'den aynı anda isteyeceğim 108 forma giyilmiş Sırbistan'dan. Hazır mısınız?
Hazırız.
Emre ve Atilla. Geliyor o zaman. Ozan Tufan.
Tosic.
Ay!
Evet.
<laughs>
Ulan Geldi gitti, geldi gitti yani o anı
<laughs>
Oğlum duşko falan yapıyorum kendi kendime.
yaşadım ya.
<laughs>
Ben de iliç miliç bir şeydi, neydi o falan. Neyse.
Evet. Umur Bey ile devam ediyor muyuz?
Düşünüyor şu an. <laughs>
Ediyoruz Rusya.
Rusya maalesef ilk onda değil. Emre Bey ile devam ediyoruz. Son hak sonra Yıldırım turu.
Makedonya.
Makedonya maalesef ilk onda değildi ve
Oğlum bokunu çıkarma bir 90'lar dedim diye bütün Yugoslavları saymana gerek yok.
<laughs>
Atilla Bey terk etti bizi ama Yıldırım turu var. Ha, geldi Atilla Bey. Yıldırım turu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şu andan itibaren ülke sallamak serbest.
Hırvatistan,
Yok.
Yok tabii ki.
Avusturya, Yunanistan,
Yok. Yok.
İsviçre,
Kırgızistan, Arjantin,
İsveç,
Yok. Yok. Hala yok.
Hindistan.
Polonya,
İtalya, İspanya, Fransa,
Bir dakika, Atilla Bey kopmuştu.
İran,
Atilla Bey'i hatırlatmak isterim. O hiç çünkü dinliyor sadece.
Evet, hiç haberim yok.
<laughs> Ülke sayabilirsiniz.
Hiçbir şeyden haberim yok.
<laughs> Değil mi?
Ülke sayabilir ama hangilerinin sayıldığını
Böyle
Mısır,
bilmiyorum.
<laughs> son bir ülke kaldı şu anda.
İran, Irak, Ermenistan, Gürcistan,
Gine, Fas,
Dünya haritasını açtınız, oradan mı bakıyorsunuz?
Polonya,
<laughs>
Kıbrıs,
<laughs>
Hollanda, Portekiz, Rusya, Ukrayna, Yunanistan.
Ben düşünüyorum tek atacağım.
Hiçbiri yok.
Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Meksika.
Hırvatistan nasıl olmaz ya?
Yok.
Meksika'da kaç tane Türkiye'de futbolcu gördün?
Arjantin, Uruguay.
Arjantin.
Söyledim ben. Ben söyledim.
Arjantin.
Yok.
Çıkmadı.
Yok. Kıtasını ver bari.
İpucu geliyor artık. O oyuncusundan gelerek bir ipucu vermeye başlayacağım.
Oha o da çok büyük bir.
Hazır mısınız?
Kıtayı vereydin sayaydık bütün ülkeleri.
Ver abi.
Bitmiş.
Eto, Senegal,
Kamerun, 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 Kamerun.
Atilla'dan
Kamerun.
hayır!
geldi. <laughs>
Hayır!
Kamerun, Kamerun, Kamerun.
Ve Yıldırım turu olmasından dolayı 65 puanla Atilla Bey birinci oluyor.
Hayır! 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 Ben kazandım. Ben kazandım.
<laughs>
Hayır. Bak kim oyuncuyu tahmin ediyorduk.
Hayır.
Hayır,
Hayır.
Evet,
Ülkeyi tahmin.
oyuncudan ülkeyi tahmin
Hayır.
oyuncuyu tahmin ediyorduk.
ettirmeye çalıştım.
Hayır.
Hayır abi.
Hayır, ben de hataya düştüm. Oyuncuyu tahmin ediyorduk. Oyuncuyu tahmin eden son kertede puanı kazanıyordu. Yanlış mı?
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Yanlış.
Oyunun başından beri oyuncuyu
Yıldırım turunda değil.
Hayır.
tahmin eden puanı esas alandı.
Ülkeyi.
Ben aldım.
Hayır. Hayır. Ülkeyi tahmin eden esas puanı alıyor. Oyuncu bonus oluyor.
Hayır. Hayır
Abi
Evet.
canım, öyle bir şey yok.
Evet.
Oğuz söyle.
bundan önceki
Oğuz öyle mi?
Evet.
Emre Bey, önceki
kardeşim bak bundan önceki programları bir izle, tamam mı önce? Ondan sonra konuşalım.
Umur senden daha çok ağlayan geldi la.
çok güzel bir program oldu. Teşekkür ediyorum herkese. Emre Bey, şikayetlerinizi lütfen mail adresimize iletin.
Birinci olarak sözü alabilir miyim?
Evet, buyurun Atilla Bey.
Evet, benim için çok kolay bir program oldu. Emre çok yardımcı oldu. Umur daha çok yardımcı oldu. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim her zaman. Senin birinciliğin.
Daha çok teşekkür de Uluç'a etmek istiyorum. Bu yarışmayı çekilir hale getirdiğin için çekişmeli oldu. Teşekkürler.
Eyvallah.
Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.